Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dersimiz bugün yirmi yedinci sözün zeyli olacak. Sahabeler hakkındadır. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri şöyle giriş yapıyor konuya. Mevlana Cami'nin dediği gibi derim. Ya Resulallah, çibaşet çün seki ashab-ı kehf, dahil cennet şevem der zümre-i ashab-ı tu, u revet der cennet men der cehennem key revest, u seki ashab-ı kehf men seki ashab-ı tu. Ya Resulallah, nasıl olur ashab-ı kehfin köpeği senin ashabınla beraber cennete girer? O cennete, ben cehenneme reva mıdır bu? O Kehf ashabının köpeği, ben ise senin ashabının köpeğiyim diye giriş yapıyor. Cenab-ı Hak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesine Peygamberimizden ötürü hakiki muhabbet etmeyi bize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar ise kafirlere karşı şiddetli, kendi aralarında ise çok merhametlidirler. Sual ediyorsunuz, bazı rivayetlerde vardır ki bid'aların revacı hengamında ehli iman ve takvadan bir kısım sülaha, sahabe derecesinde veya daha ziyade eftal olabilir diye rivayetler vardır. Bu rivayetler sahih midir? Sahih kısmı, sahih ise hakikatleri nedir? Bu rivayetler sahih midir? Sahih ise hakikatleri nedir? El cevap, Enbiyadan sonra nevi beşerin en eftali sahabe olduğu ehli sünnet ve cemaatin icmaı bir hücceti katıadır ki o rivayetlerin sahih kısmı fazileti cüziye hakkındadır. Bir kere peygamberlerden sonra insanlığın en faziletlileri sahabe olduğu ehli sünnet vel cemaatın icmaı bunun en büyük delilidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam iki kişi üç kişiden Üç kişi iki kişiden, dört kişi üç kişiden hayırlıdır buyuruyor. En evvelinde de iki kişi bir kişiden hayırlıdır diye ifade buyuruyor. Onu atladık. Sonradan hatırladım. O halde cemaatleşin. Efendimiz hadisinde bir daha tekrarlayalım. İki kişi bir kişiden, üç kişi iki kişiden, dört kişi üç kişiden hayırlıdır. O halde cemaatleşin. Allah ümmetimin çoğunluğunu yanlışlık üzerine, sapıklık üzerine cem etmez buyuruyor. Ehl-i sünnet vel cemaatın görüşü şu ki, peygamberlerden sonra insanlığın en faziletlileri sahabelerdir. Ki o rivayetlerin sahih kısmı fazileti cüz'iye hakkındadır. Çünkü cüz'i fazilette, hususi bir kemalde mercuh racihe tereccüh edebilir. Yoksa Sure-i Fethi'nin ahirinde sitayişkarane, tavsifat-ı Rabbaniye mazhar ve Tevrat ve İncil ve Kur'an'ın medih ve senasına mazhar olan sahabelere fazileti külliye noktayı nazarında yetişilemez. Şu hakikatin pek çok esbab ve hikmetlerinden şimdilik üç sebebi tazammun eden üç hikmeti beyan edeceğiz. Öncelikle burada şunu ifade etmiş olalım. Hani bu rivayetlerin evet sahih kısmı var, sahih olmayanı var. Sahih olmayanı ile ilgili zaten herhangi bir şey söylemiyoruz. Onları değerlendirmiyoruz. Sahih olan kısmı ise fazileti cüz'iye hakkındadır. Hani cüz'i faziletler ne demek cüz'i fazilet? Bir külli fazilet var, bir cüz'i fazilet var. Külli fazilet genel manadaki kıymet ve değerle ilgili. Cüz'i fazilet ise bir hususta veya birkaç hususta daha önde olmakla ilgili. Biraz daha müşahhaslaştıracak olursak hemen sonraki cümle bunu izah ediyor. Çünkü cüz'i fazile, fazilette hususi bir kemalde mercuh racihe tereccüh edebilir. Şimdi söz gelimi cüz'i faziletle ilgili cüz'i faziletle ilgili sahabeler külli fazilet sahibidir. Daha sonra gelen tabi'in, tebe-i tabi'in, etbe-i tabi'in ise onlara nispeten cüz'i fazilet sahibidir. Sahabe külli fazilet sahibi, onlardan sonra gelenler ise cüz'i fazilet sahibi.
Mercuh racihe tereccüh eder derken de mercuh tercih edilen, racih ise her yönüyle daha kıymetli olandır. Ancak bazı hususi durumlarda mercuh racihe tereccüh eder. Örneğin Kur'an-ı Kerim racihtir. Kur'an'ın ayetleri. Hadis-i şerifler ise ona göre mercuhtur. Fakat rükû ve secdede, namaz içerisinde rükû ve secdede mercuh olan hadis-i şerifler, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Ala gibi tesbihler hadis-i şeriftir. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine daha öncelik, Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden daha öncelikte olması gerektiği için ibadette mercuhtur ama racihe tereccüh ediyor. Şimdi şahıs noktayı nazarında değerlendirdiğimiz zaman dört mezhep imamımız ilimde çokça sahabe-i kiram, sahabenin çoğundan daha ileri diye denilebilir. O cüz'i fazilettir, mercuhtur. Sahabe ise racihtir, külli fazilet sahibidir. Onlar ilimde her ne kadar sahabeyi geçse de ama külli fazilette yetişemezler onlara. Şimdi bu noktayı nazardan değerlendirdiğimiz zaman sahabelere asla yetişilemez. Hadis-i şeriflerin cüz'i faziletle ilgili olan teşvikatı ise ümmetinin daha çok çalışmasına teşvik içindir. Daha çok rağbetlerini uyandırmak içindir. Yoksa kemal manada sahabeye kimse yetişemez. Mercuh, racihe tereccüh edebilir. Yani bazı yerlerde var ki söz gelimi otomobil, otomobil tren kadar yolcu alamaz. Tren yolcu taşıma kapasitesi noktasında otobüsten çok daha, otobüsten, otomobilden çok daha kıymetli, daha çok iş görür, racihtir. Ancak hız yapmada, rahat seyahat etme hususunda mercuh olan otobüs, otobüsten de mercuh olan otomobil tercih edilebilir. Bu otomobilin otobüsten, otobüsün de trenden daha pahalı olduğu, daha değerli olduğu manasına gelmez. Daha çok insan taşır manasına gelmez. Hulasa-i kelam, cüz'i fazilette, tabi'in içerisinde, etba-i tabi'in içinde öyleleri gelmiş ki Tavus-u Yemeni gibi, İmam-ı Azam gibi kimseler kırk sene yatsı abdestiyle sabah namazını kılmışlar. yetmiş senelik ömür içerisinde elli senesini cemaatla hiçbir namazı kaçırmamasına rağmen cemaatla beş vakit namazı kılmış, imamdan başkasının ensesini görmedim diyen faziletli kimseler var. Ama bunlar her ne kadar ibadet, cemaat ibadeti ve de Kur'an'ı anlamada sahabenin büyük çoğunluğundan önde olsa da sahabenin külli faziletin hususunda yarışa giremezler.
Yoksa Sure-i Fetih'in ahirinde sitayişkarane tavsifat-ı Rabbaniye mazhar ve Tevrat ve İncil ve Kur'an'ın ve Tevrat ve İncil'in ve Kur'an'ın methu senasına mazhar olan sahabelere, yani simahum fi vucuhihim min eseris sucud zalike meseluhum fit tevrah ve meseluhum fil İncil. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de sahabeler zaten en başta Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffari ruhamâ'u beynehum terâhum rukka'an succeden yebtegûne fadlan minallahi ve ridvâna. Fetih suresinin ahirinde sitayişkârana Kur'an sahabeden bahsettiği gibi Kur'an-ı Kerim'in neresinde müminlerin faziletine dair övgü, methu sena varsa sahabeyi içeriyor. Zaten sahabeyi rol model olarak bize gösteriyor. Tevrat İncil'de de Tevrat ve İncil'de de simahum fi vucuhihim min eseris sucud. Onların simalarında secde izi vardır. Simahum fi vucuhihim min eseris sucud. Zalike meseluhum fit Tevrah. Onların meselesi Tevrat'ta vel İncil, İncil'de geçiyor. Onların misali başak veren, başında çokça başak bulunduran buğday misali gibidir. Veya tarlada yetişen işte mısır misali gibidir. Şeklinde Kur'an-ı Kerim Tevrat ve İncil'de sahabeden nasıl bahsedildiğine dair, dair örnekler veriyor. Yoksa Sure-i Fetih'in ahirinde sitayişkerane tavsifat-ı Rabbani mazhar, Tevrat ve İncil ve Kur'an'ın medih ve senasına mazhar olan sahabelere fazileti külliye noktayı nazarında yetişilemez. Şu hakikatin pek çok esbab ve hikmetlerinden şimdilik üç sebebi tazammun eden üç hikmeti beyan edeceğiz. Birinci hikmet, sohbet-i nebeviye öyle bir iksirdir ki bir dakikada ona mazhar bir zat senelerle seyri sülûka mukabil hakikatin envarına mazhar olur. İksir dediğimiz şey şudur adeta. Ve ubri'ul ekmehe vel abrasa ve uhyil mevta biiznillah. İsa Aleyhisselam'ın buyruğunu Kur'an-ı Kerim bize ibret ve ders olsun diye almış. Ve ubri'ul ekmehe vel abrasa. Hani Musa Aleyhisselam dedi ki Allah'ın izniyle anadan doğma körleri ve vel abrasa, sonra ve alaca hastalığına tutulanları iyileşir, iyileştirir.
Ve uhyil mevta, ölüleri de diriltirim. İsa Aleyhisselam bunu söylüyor. İksir, evet İsa Aleyhisselam'ın yaptığı mucizedir. Fakat iksirin özelliği budur. Allah İsa Aleyhisselam'ın mucizesini iksir nevinden yapmış ki körün, anadan doğma körü iyileştiriyor, felçli olanı ayağa kaldırıyor, ölüyü diriltiyor biiznillah. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbeti iksirdir. İsa Aleyhisselam'ın mübarek eli, mübarek ağzından çıkan tükürüğü iksirdi. Ama Resulullah'ın, evet onun da eli ve tükürüğü iksirdi. Nitekim böyle ölü, e, ölmüş kimseleri dirilttiği vaki olduğu gibi körün de gözünü iyileştirmiş, felci ayağa kaldırmış Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlar sahih hadislerde mevcuttur. Yani Buhari Müslim olması gerekmiyor. Tirmizi, Ebu, Ebu Davud gibi, İmam Nesai gibi hadislerde geçiyor gene Kütüb-i Sitte'de. Ancak Peygamberimizin iksiri ise daha çok sohbetiydi. Neyi diriltiyordu? Ölmüş kalpleri diriltiyordu. Ölmüş gönülleri diriltiyordu. Nasıl mı? Çünkü nasıl ki insiba ve inikas, çünkü sohbette düzeltiyorum, sohbette insiba ve inikas vardır. Malumdur ki inikas yansıma, insiba boyalanma. Malumdur ki inikas ve tabaiyetle, o nuru azam-ı nübüvvetle beraber en azim bir mertebeye çıkılabilir. Şimdi sohbette insiba ve inikas vardır. Yani nasıl ki bir yerde ışık olduğu zaman sadece mevcut bulunduğu yeri ışıtmaz. Ta en ücra köşeyi de ışıtır. Güneş dünyamızla beraber birçok küreyi de şu anda ışıtıyor, ısıtıyor ve cazibesiyle tutuyor. Sohbet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbeti bilhassa güneşin ışığı misali karanlık gönülleri aydınlatıyor. Sadece kendisine fayda sağlamıyor, niyeti halis olan gönülleri de aydınlatıyor. Ayrıca sohbette boyalanma da var. Yani sohbet yapanın gönül dünyası sohbeti dinleyenlere de yansıyor. Hani misk satanın yanında bulunan kimse miski sürmese de onun kokusu, isi ona bulaşır. Gül bahçesinde gezen kimse bir nevi gülleşir. Yani gülün kokusu, gülün güzelliği ona da yansır. Aynı şekilde sohbette boyalanma var. Sohbeti yapan kimsenin gönül dünyası, manevi dünyası sohbet yapana da yansır, fayda sağlar. Nasıl ki anne karnında faraza Bakın hani burada dedi ya, gerçi <clears throat> aşağıda onu ifade edelim, acele etmeyelim. Nasıl ki bir sultanın hizmetkarı ve onun tebaiyetiyle öyle bir mevkiye çıkar ki bir şah çıkamaz. Bir nefer, bir nefer, bir sultanın hizmetkarı ve onun o sultana tabi olmakla öyle mevkilere çıkar ki, yani bu bir er olur, bu bir subay olur, sultanın yanında bulunmak hasebiyle öyle mevkilere, makamlara, öyle yerlere gider ki bir şah çıkamaz. Küçük bir devletin şahı çıkamaz oraya. Veya padişahın veziri çıkamaz o makama. İşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la sohbete müşerref olan sahabeler, melaikenin gelip de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Dıhye-i Kelbi suretinde veya bir bedevi şeklinde sohbetine müşerref olduğuna şahit oluyor. Bir sahabe gıybet ediyor. Oralar öyle kokuşuyor ki adeta, affedersiniz, kanalizasyon gibi kokuyor. Allah Celle Celaluhu Efendimiz hatırına mucize eseri olarak sahabe küçük bir günah ve hata işlese derhal dünyada cezasını görüyor. Dolayısıyla günahlardan, hatalardan nefret ettiği gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine, güneşin ışığına, ısısına adeta kışın soğuğundan koşar gibi koşuyorlar. İşte şu sırdandır ki en büyük veliler sahabe derecesine çıkamıyorlar. Hatta Celaleddin Suyuti gibi uyanıkken çok defa sohbet-i nebeviyeye mazhar olan veliler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile yekazeten görüşseler ve şu alemde sohbetine müşerref olsalar yine sahabeye yetişemiyorlar. Çünkü sahabelerin sohbeti Nübüvvet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın nuruyla, yani Nebi olarak onunla sohbet ediyorlar. Evliyalar ise vefat-ı Nebevi'den sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeleri Velayet-i Ahmediye nuruyla sohbettir. Şimdi Peygamberimizin nübüvveti, Peygamberimizin velayeti. Ne demek? Efendimiz hayattayken, Efendimiz hayattayken ki sohbeti nübüvvetten gelen bir sohbetti. Vefat ettikten sonraki onunla manen olan görüşme, yakaze ile olan görüşme ise, yakaze ile olan görüşme ise Peygamberimizin velayeti ile görüşmedir. Birisi doğrudan güneşe muhatap olma, biri de karanlık ortasında güneşe muhatap olma imkanı olmadığından güneşin ışığı aya vurur, aya muhatap olunur. Bir insan bin defa güneşten gelen yansımayla, yani güneşten ışığını alıp da bize yansıtan aydan aldığı istifade bir defa güneşten aldığı istifade gibi olamaz. Gerek aldığı, aldığı enerji fayda noktasında, gerekse ışık ve ısı cihetiyle olmuş olsun. Dolayısıyla bin defa birisi yekazeten Resulullah'la manen görüşse bu dünyada bir defa bir saat Resulullah'ın peygamberliğine muhatap olan sahabenin sohbetten aldığı feyiz bereket gibi değil. Yani gerçekte bir insanın yediği portakal ile rüyada yediği portakal arasındaki fark kadar aralarında bir açı var. Demek ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın onların nazarlarına temessül ve tezahür etmesi velayet-i Ahmediye cihetindendir. Nübüvvet itibariyle değil. Madem öyledir, nübüvvet derecesi velayet derecesinden ne kadar yüksekse, burası da önemli. Ehl-i sünnet vel cemaatın itikadına göre Ümmeti Muhammed içinde dört tane, Ümmeti Muhammed içinde en faziletli insanlar sahabedir. Sahabeler de on iki gruba ayrılır. Bunların birinci grubu dört saha Hulefai Raşidinin dördüdür. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum aleyhim ecmaîn. Bu dördüdür. En faziletlisi ise Ebu Bekir Sıddık'tır radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir'in çıktığı zirve herhangi bir başka peygamberin küçüğü de yok ya, kendi aralarındaki mertebeyi izah için söylüyorum. Kendi aralarında rütbesi en küçük olan bir peygamberle Hazreti Ebu Bekir arasındaki mesafe yer ile gök kadardır. Artık diğerlerini kıyaslayalım. Demek ki peygamberlerle sahabeler arasında nasıl bir fark varsa, sahabe ile diğer Müslümanlar arasında da o, o kadar olmasa da ona yakın bir fark, ona yakın bir mesafe var. Madem öyledir, nübüvvet derecesi velayet derecesinden ne kadar yüksek ise o sohbet de o derece tefavüt etmek lazım gelir. O kadar farkı olması, Peygamberimizin doğrudan muhatabı olup da sohbetiyle müşerref olanın o müşerrefiyetten gelen âli ve yüksek feyzi daha sonra Peygamberimizin manen ona muhatabiyetten gelen feyizin çok üstündedir. Sohbet-i Nebeviye ne derece bir iksir-i nurani olduğu bununla anlaşılır ki bir bedevi adam kızını sağ olarak defnedecek bir kasaveti vahşiyanede bulunduğu halde gelip bir saat sohbet-i nebeviyeye müşerref olur, daha karıncaya ayağını basamaz derecede bir şefkat-i rahimaneyi kesbederdi.
Allah Allah. Bundan daha güzel örnek mi olur? Hem cahil vahşi bir adam, hem cahil vahşi bir adam bir gün sohbeti nebeviyeye mazhar olur, sonra Çin ve Hint gibi memleketlere giderdi. Mütemeddin kavimlere, kendilerine göre gelenekleri olan, o geleneklerin din gibi algılayan ve buna din diyen o kavimlere muallimi hakaik ve rehberi kemalat olurdu. Malezya'ya, Endonezya'ya, Hindistan'a, Çin'e kadar gitmişler. Orada tüccar olarak giden sahabe daha sonra onların başlarının tacı haline gelmiş. O günkü nüfusa göre yüz binlerce insanın Müslümanlığına vesile olmuşlar. Peki nasıl olur böyle? Yani bir saat veya bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sohbetine müşerref olan ne öğrenecek diyebiliriz. Nasıl bir dünyaya sahip olacak ki senelerle seyr-i sülûk, senelerle ilmi tahsile bedel bir iman, bir bilgi birikime sahip oluyorlardı. Yani bilgi birikim derken marifet bilgisi. Kur'an'a muhatabiyetleriyle bir ayetten onlarca hüküm çıkarabiliyordu. Bütün olmasa da kahir ekseriyeti. Nasıl ki ona şöyle bir misal verilebilir. Mesela anne karnında iki çocuk bulunsa, birisi dünyaya şöyle bir saat bir gelse tekrar geri dönse bir aylıkken, sekiz ay boyunca diğer kardeşine şuuru olsa, sekiz ay boyunca dünyadan bahsetse abartıdır denilebilir mi? Hayır. Anne karnını, anne karnına nispeten dünya ne kadar büyükse, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasına girip o manevi iklimden istifade etmek ve de bizim gibi dünya, manevi olarak dünyası küçük olanlara sahabe bir ömür boyu dini anlatabilir. Marifetullah'tan bahsedebilir. Veya cenneti bir kimse bir saat görse, gelse, seksen sene bir ömür sürecek olsa ondan bahsederek bitiremez. O ben cennet için, cennetin bir meyvesi için, cennetin bir mevkii için onlarca kitap yazabilir. Hepsi de aynı mevzu üzerinde döner ama farklı örnekler verilebilir. Peygamberimizin dünyası öyle bir cennettir. Oraya girene bir saat, o bir saat bizim için senelere, yani bize nispeten bizim ilimle, irfanla, bizim seyr-i sülûkla senelerce elde edeceğimizi Resulullah'ın sohbetinden bir saat o sahabe elde edebiliyordu. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El Fatiha ma'as salavat.